Şimdi bana diyorsunuz Hatice abla bunu kızartmadan olmaz mı? Olur ama bu kadar lezzetli olmuyor arkadaşlar maalesef. Eğer bu tarifi iftar için yapıyorsanız tam bu aşamada böylece kaldırabilirsiniz. Uf, tam böyle iftardan hemen önce fırından çıkartırsınız da sofranın kenarına koyarsınız ya, o manzara, o beklediğiniz <laughs> manzara oldu. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Portakal Ağacı'nda bugün sizlerle benim en sevdiğim ana yemeklerden bir tanesinin bahçıvan kebabını yapıyoruz. Portakal ağacı nokta com'daki iftar tariflerine bakarken rastladım. Dedim ki bu kadar zamandır niye yapmıyoruz? Çok lezzetli, çok doyurucu, tam böyle bir misafir yemeği ya da büyük aile yemeği gibi. Nelerimiz var? Önce malzemeleri sayıyorum. Kuşbaşı etim var. bir kilo kadar, kişi sayısına göre azaltabilirsiniz. Patatesim, soğanım, havuçlarım, sivri biberlerim. Eğer yazın yapıyorsanız üç dört tane domates kullanabilirsiniz. Ben yazdan kalan domateslerimi rendelenmiş, doğranmış, buzluğa atılmış domateslerimi kullanıyorum. Salçam, zeytinyağım ve tuzum var. Önce ne yapıyorum? Önce kuşbaşı etlerimi birazcık daha ufaltacağım. Eğer sizinkiler zaten minik minikse kesmenize gerek yok. Kullandığınız et fazla yağlıysa birazcık da yağlarını sıyırabilirsiniz. Bizimkiler çok fazla yağlı gözükmüyor. O yüzden sadece büyüklüklerine göre ikiye ya da üçe kesmem yeterli olacak. Bu arada tavamı da açayım. Tenceremi. O da biraz ısınsın. Önden tencereyi ısıtıyorum. Hemen yağ koymuyorum çünkü yağ bu aşamada çok fazla yansın istemiyorum. Tavam birazcık ısınacak. Ondan sonra etlerle beraber koyacağım yağda. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Etlerimi ekleyeceğim. Soğanımı doğrayacağım. Ben bir tane dev soğan kullanıyorum ama siz normal boyutlarda soğan kullanıyorsanız iki tane de kullanabilirsiniz bu tarif için. Yemeklik doğrayacağım. Şimdi etler bıraktığı suyu çekene kadar pişireceğim. Eğer aynı tarifi dana kuşbaşıyla yapmak isterseniz önden birazcık haşlayabilirsiniz dana etini, çünkü daha zor piştiği için. Önden haşlarsınız, sonra soğanı kavurup direkt eti eklersiniz. Böylece gayet lezzetli aynı tarifi yapabilirsiniz. Açık açalım artık. Şimdi ben o arada sebzelerimi doğrayayım. Neyimiz var? Havucumuz var, patatesimiz var. Birazcık iri iri doğruyorum bu defa. Çünkü bir fırın yemeği olduğu için çok küçük kalmasınlar istiyorum. Şöyle. Bu kadar.
Patatesle havucu böyle yarı pişmiş olacak şekilde bir yağdan geçireceğim. Sonra onları gene kağıt havlu üstüne alacağım. Şimdi bana diyorsunuz Hatice abla bunu kızartmadan olmaz mı? Olur ama bu kadar lezzetli olmuyor arkadaşlar maalesef. Etimizi de kontrol edelim. Dediğim gibi hafifçe kızarttığımız ya da istiyorsanız siz haşladığınız patates ve havuçları süzeceğim. Etim de zaten neredeyse suyunu çekmek üzere fırın kabıma dizeceğim. Salçamı birazcık sulandıracağım. Etlerimin suyu iyice çektiğinden emin olacağım. Çünkü eğer etler suyu çekmeden salçayı eklerseniz bu sefer bulanık bulanık bir su oluyor. Bir kontrol edelim. Evet, neredeyse kızaracaklar ve dibinde hiç su kalmamış. En sonunda yüzde yüz yani tamamen etin üstünü örtecek kadar kaynamış su ilave edeceğim. Tamam, bu birazcık kaynasın. Ondan sonra artık hepsini tepsiye alacağım. Etlerin üzerine suyu, kaynar suyu koydum. Onlar yumuşayana kadar pişiriyorum. Ben de bu arada biberlerimi doğrayacağım. Etlerim yumuşadı. Tuzunu koyacağım. Bunu fırın kabına alacağım. Bunu güzelce yayıyorum. Üzerine patatesleri ve havuçları. Birazcık da patateslerin üzerine tuz dökeyim. Az az. Üzerine domates sosunu. Ya da dediğim gibi normal domates kullanıyorsanız üzerini kapatacak kadar iki üç, üç dört büyüklüğüne göre koyabilirsiniz. En son sivri biberler. Üstünü yağlı kağıtla kapatacağım ya da folyo kullanıyorsanız folyo ile kapatabilirsiniz. Bir otuz otuz beş dakika kadar iki yüz dereceye ısınmış fırında pişireceğim. Etlerim zaten neredeyse tam böyle pişmek üzereyken çıkarttım. Ama ne vardı? Patates ve havuçlar yarı kızarmıştı.
Şimdi o fırındaki sürede de tamamen iyice hepsinin lezzeti birbirine geçmiş olacak. O sebzelerin de iyice pişecek. Eğer bu tarifi iftar için yapıyorsanız tam bu aşamada böylece kaldırabilirsiniz. Oda sıcaklığına getirirsiniz. Ondan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Eğer çok erken saatte yapıyorsanız iftara otuz otuz beş dakika kala aynen bu şekilde alıp fırına koyarsınız. O son pişirmeyi iftardan hemen önce yapmış olursunuz. Uf, tam böyle iftardan hemen önce fırından çıkartırsınız da sofranın kenarına koyarsınız ya, o manzara, o beklediğiniz <laughs> manzara oldu. Tabağa koyalım mı? En iftar daveti tabağımı buldum. En sevdiğim çekimlerden birisi olmuş olabilir. Şimdiden afiyet olsun. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle.